Anneciğim ben geldim.
Hoş geldin.
Oo, sofra ne ya, döktürmüşsün. Biri mi geliyor?
Kimsenin geldiği yok canım. Döktürmedim ayrıca. Canım ne istiyorsa yaptım koydum işte. Masanın üstüne tabakları hazırladım. Getir onları hadi.
Hoş geldin kuzucuğum.
Hoş bulduk babacığım.
Canım. Oo Mevkibe. Döktürmüşsün gene.
Sana bir tattırayım bak. Ne yapmış?
E burada beş tabak var.
Ha! Osman uğrayacaktı da e, açsa bir şeyler yesin diyerekten. E, Sanem nerede?
Sanem de ofiste işi uzamış. O da gelir herhalde birazdan. Osman niye geliyor demiştiniz?
Ee, bıçakları bile eleme.
Hmm. Aa, geldi galiba. Ben açayım kapıyı.
Vallahi Mevkibe iyi ki çağırmışız Osman'ı ha. Yoksa bunlardan yiyemeyecektim.
Aşk olsun, ben sana yapmaz mıyım her zaman ya? Ama bu sefer güzel güzel döktürdüm. Hadi inşallah olur bu iş.
Ha Osman?
Leyla sen de mi evdeydin?
Evdeyim tabii. Nerede olacağım bu saatte? Hadi gel.
Teşekkürler.
Gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllar. Of, çok kötü durumdayım şu anda Sanem. Her şey senin yüzünden. Ne düşünsem sen, nereye baksam sen. Ah bilebilsen. Nasıl ya? Aa! Oha artık! Bu kadar mı? Osman! Oğlum ilişkinizi bari gizli yaşayın. Reklam yapmak neyin nesi? Billboard nedir ulan?
Yaparım hep. Yani hem sağlık için hem bizim örfümüz, adetimiz öyle. Özellikle bunu ben soğan
Ah Sanem neredesin ablacığım sen ya? Neredesin?
domates rendeliyorum.
Tamam oldu söylerim. Hadi görüşürüz.
Soğanı da rendeliyorum. Bol domatesle bir de bütün soğan atıyorum. Aman sarımsak atıyorum, bambaşka oluyor tadı.
Vallahi Mevkibe teyzen diye söylemiyorum bak Osman. Bunu yedim mi böyle parmaklarını yesin gelir ha. Hatta ben geçen gün yedim, daha yeni yeni çıkıyorlar.
<laughs> Ne?
Vallahi Mevkibe teyze burama kadar doydum ama sen böyle güzel güzel anlatınca canım çekti, biraz daha alacağım.
Ye çocuğum ye. Ye çocuğum, afiyet olsun.
Leyla aynı bana çekmiş. Dört dörtlük yemek yapar ama işte Sanem biraz beceriksiz. E, bir yumurta kırdığını bile görmedim Nihat. Yani söyleyelim de <laughs> sonradan şey olmasın.
Ya bilmez miyim? Bizim evde de sürekli yemekleri ben yapıyorum. Ayhan'la Sanem sadece götürüyor.
Leyla, sen aradın mı çocuğum bir daha Sanem'i?
Aradım anne, işi uzuyormuş daha, o yüzden gelemiyor.
Ya Sanem de işe girdi işte. Maaşını da alacak inşallah, böyle geçinir <laughs> gider şey olur yani.
İnşallah. E zaten Leyla uzun zamandır çalışıyor. Son zamanlarda da bayağı yükseliyor.
Yok canım. Ya tabii benim bir takım ideallerim var ama.
Aferin benim kuzucuğum. O daha çok iyi yerlere gelecek. O daha çok yükselecek. Ha, iş dedin de Osman senin işler nasıl? Ciro falan iyi değil mi?
Ay Nihat, olur mu öyle şeyler sorulur mu? Ayıp ama yani.
Yok yok ya, estağfurullah Mevkibe teyze. Ya son zamanlarda işler gayet iyi gidiyor.
Oh!
Hayvanları da Balıkesir'den getiriyorum.
Oh!
Kekik de besliyorum.
Oh!
Ya inanır mısınız? Ta Ataşehir'den müşterim var.
Oh! Oh!
Hmm, Ataşehir'den gelen müşterini ben görmüş olabilirim. Bu sarışın bir kız değil mi?
Hı, Ayla, yani Ayla Hanım.
Ha, Ayla Hanım, Ayla Hanım.
Ee, e, o zaman yemeği yedim, bıçakları biledim. Ben izninizle kalkayım.
Aa, olur mu oğlum daha erken?
Olma oğlum. Evet, otur. Aha. Gel gel.
Daha karpuz keseceğiz. Ben daha tatlılar yaptım, onları yiyeceğiz. Ee, çay içeceğiz. Çocuğum sen çayı koy. Böyle televizyonu da açalım da böyle bir müzik gelsin değil mi Nihat?
Değil mi? O zaman ben öyle yapayım, dur. <laughs> Ha, ben ben şey yaparım şimdi. Vallahi Osman bak Mevkibe teyzem bunları senin için yaptı. Anlaşılan bu akşam öyle kolay kolay kalkamayacaksın. E, tabii sıkılmazsın evladım.
Ha, yok ya, estağfurullah.
Heh.
Yani hiç sıkılır mıyım?
Ben o zaman açayım şey, müzik bir şey olur. Yani.
Aç aç.
Biraz daha yiyeceğim.
Hadi afiyet olsun çocuğum.
Mevkibe!
Hı?
Mevkibe!
Ne oldu?
Mevkibe!
Ne oldu Nihat?
Mevkibe!
Ya ne oluyor Nihat baba? Ne oldu diyorum ya?
Ha! Bu Sanem değil mi Mevkibe?
Aç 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 sesini aç.
Sayın seyirciler, Can Divit'e olan tepkiler çığ gibi büyüyor. Bugün de sosyal sorumluluk kampanyasına bağışçı olduğu tahmin edilen bir kişi billboard'a tırmanarak parçalamaya çalıştı. Şimdi canlı yayına bağlanıyoruz.
Allah! Allah! Ah! Suratı gitti. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne izliyorsun? Oğlum Osman, seni bulacağım. Yemin ediyorum seni bulacağım. Mahalleden kaybolma. Çekme kardeşim. Tamam çekme. Ne bakıyorsun?
Neresi burası?
Ya burası bizim bir yukarı sokak değil mi? Orası işte burası. Koş, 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 koş.
Koş. Osman koş koş koş.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Ah Muzaffer'im değmez o kıza değmez. Çocuğum hadi in aşağı yavrum bak ayağınla üşüteceksin çocuğum hadi in aşağı hadi yavaş yavaş.
Üşütme ne anacığım, üşütme ne? Gerekirse soğukta kakırdarım. Ama o Osman buraya gelecek. O yemin ediyorum temiz yüzlü cani, melek yüzlü katil buraya gelecek. Aha da geldi.
Muzaffer geldim kardeşim, hadi in konuşalım.
Nereye in aşağı oğlum? Sen gelsene yukarı lan. Yüreğin varsa gelsene billboardun başına. Haydi buyur. Erkeksen karşı karşıya dövüşelim.
Aman aman.
Ya.
Muzaffer ben niye çıkıyorum kardeşim? İnsene öyle konuşalım.
İyi yavrum.
Sanem nerede lan? Sanem nerede? Oğlum hesabını versene, Sanem nerede? Billboardlara dökmüşsünüz aşkınızı. Reklam yapmışsınız. Gizli saklı yaşamak yerine reklam yapmışsınız. Sanem nerede? Nerede? Bana bunun cevabını ver.
Muzaffer, Sanem bugün geç vakte kadar çalışacak. Gelemez buraya. Boşuna bekleme. Hadi in aşağı. Yavrum, ee, bak e, Osman'la Sanem birbirlerini sevmişler. Aralarında nişanlanmışlar. Ya üzülme bak yapacak bir şey yok. Üzülme hadi yavrum.
Gerçekten mi Mevkibe Hanımcığım? Nişanlanmışlar mı? Birbirlerini mi sevmişler? Ulan oğlum senin Allah belanı versin. Senin Allah belanı versin.
Hayır hayır abi biz nişanlı falan değiliz ya. Ya biz kendi aramızda.
Ya Osman evladım ya Allah Allah. Zaten bütün mahalle biliyor. Söyle gitsin artık.
Ya babacığım doğru söylüyor çocuk. Öyle bir şey yok. Bize şaka şakası yaptı. Kendi aramızda oyun oynuyoruz biz.
Ya kızım ne demek şaka şeysi canım? Bütün mahalle biliyor. Bunun şaka şeysi mi olurmuş? Sen de söyle gitsin.
Adam doğru söylüyor. Dürüst adam. Temiz yüzlü adam. Doğru söylüyor. Şaka şeysi olur mu lan?
Ne Allah aşkına verir misiniz şunu çocuğumun aşağı mı atlamasını istiyorsun? Canına kastediyor çocuğum be.
A A Aysun teyze ya zaten iki metrelik yer. Düşse de bir şey olmaz merak etme ben tutarım ya.
Muzaffer yavrum hadi in aşağı çocuğum bak anneciğin üzüntü içinde. Hadi yavrum yavaş yavaş hadi yavrum.
Hayır. İnmiyorum. Şu saatten sonra da yemin ediyorum billboardların üstünde yaşıyorum. Reklam panolarının üstünde yaşıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? İnmiyorum. Ayrıca bacaklarım uyuştu, inemiyorum. Yemin ediyorum şu dizlerden altı tuttu şu anda.
Nasıl benden aşağı nasıl uyuyor? Aa, bir şeyler yapın bey, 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 belimden aşağıda. Ah, Mevkibe senin yüzünden, senin yüzünden o kızın o çirkef kızınla birlikte bir oldunuz çocuğumu ders sahibi yaptınız. Bizim suçumuz ne? Biz ne yaptık ya?
Ama acısı ne? Acısı Mevkibe.
Yapmayın sakın. Nerede o? Susun şunu. De kamera, kameralar diyor bana bakın. Tüm Türkiye duysun. Çirkef ailesini tanıtıyorum. İşte birinci çirkef anası, işte birinci, ikincisi babası, üçüncü kız kardeşi. İşte hepsi bütün bunların çirkef...
Mevkibe teyze. Mevkibe teyze.